Bir kere Ekrem İmamoğlu'ndan terörist çıkartamazsınız. Ekrem İmamoğlu'ndan yolsuzluk yapacak bir hırsız çıkartamazsınız. Ama şunu yapabilirsiniz. Bu gerekçeleri öne sürerek Ekrem İmamoğlu'nun elinden 16 milyon İstanbullunun oylarıyla seçilmiş belediye başkanlığının elinden belediye başkanlığını işte bu şekildeki uygulamalarla belki almayı düşünebilirsiniz. Şu anda da değişik şeyler konuşuluyor. Seçimle gelen seçimle gider. Seçimle gelen yargı veya farklı unsurlarla, baskı unsurlarıyla görevinden alınamaz, alınmamalıdır. Halkımız bunu görüyor. Halkımız her şeyin farkında. O yüzden vatandaşlarımızın zaten Türkiye'de şu anda her platformda yaptığı, gösterdiği tepkiyi de hep birlikte izliyoruz. Bizler de sessiz kalmayacağız. Oldu bittilere hiçbir şekilde boyun eğmeyeceğiz. Biz de bugün saat 8.30'da Sınırsızlık Meydanı'nda yine toplanıyoruz halkımızla beraber ve bu yapılmaya çalışılan baskılara, yapılmaya çalışılan oldu bittilere karşı yine oradan hep beraber ses yükselteceğiz. Ben bütün Muğla'lı hemşerilerimi Sınırsızlık Meydanı'nda bekliyorum.